Ünite 1. 11. Sınıf Tarih Dersi. Değişen Dünya Dengeleri Karşısında Osmanlı Siyaseti. 1595 yılından başlar, 1774 yılına kadar devam eder. Bu döneme duraklama dönemi denmiştir. Siyasi ortamda Osmanlı Devleti 16. yüzyılın sonlarına doğru batıda Avusturya, doğuda Safavilerle mücadele etmiştir. Bu mücadeleler, iç isyanlar, değişen ticaret yollarının Osmanlı ekonomisine olumsuz etkisi, orduda düzenin bozulması, Osmanlı Devleti'nin 3 kıtaya yayılmış topraklarında merkezi otoriteyi kaybetmesine neden olmuştu. Osmanlı-Habsburg mücadelesi ve 1606 Zitvatorok Anlaşması. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Mohaç Meydan Muharebesi 1526 yılında yapılan Osmanlı-Avusturya Savaşları sonucunda İstanbul Anlaşması yapılmıştır. Avusturya 1533'te imzalanan İstanbul Anlaşması ile Osmanlı Devleti'nin üstünlüğünü kabul etmiştir. Avusturya Macaristan üzerindeki veraset iddialarından vazgeçmiş, Avusturya Arşidükü Osmanlı Veziri Azamına denk sayılacaktı. Uzun süre ılımlı seyreden Osmanlı-Avusturya ilişkileri 1593'te Orta Avrupa'daki hakimiyet kurma mücadelesi sebebiyle bozuldu. 1596'da Haçova Muharebesi ile başlayan bu dönemdeki hakimiyet mücadelesi 1606'da imzalanan Zitvatorok Anlaşması ile sonuçlandı. Duraklama dönemi Osmanlı-Safavi ilişkileri. Osmanlı Devleti'nin Safavi Devleti ile savaşları Yavuz Sultan Selim devrinden itibaren başlamış ve Kanuni devrinde 1555 yılına kadar yapılan Amasya Anlaşması ile sona ermişti. Ancak 1577 yılında yeniden başlayan İran Savaşları 1639 Kasr-ı Şirin Anlaşması'na kadar devam etmiştir. 1579-1590 Osmanlı Safavi Savaşları ve Ferhat Paşa Anlaşması. 1579 yılında Şah Tahmasp'ın ölümü üzerine sınırdaki valilerin isteğine göre Sokullu Mehmet Paşa'nın karşı çıkmasına rağmen savaş kararı alındı.
Osmanlı Devleti'nin Safavi Devleti ile savaşları Yavuz Sultan Selim devrinden itibaren başlamış ve Kanuni devrinde 1555 yılında yapılan Amasya Antlaşması ile sona ermişti. Ancak 1577 yılında yeniden başlayan Osmanlı-Safavi Savaşları 1639 Kasr-ı Şirin Antlaşması'na kadar aralıklarla devam etmiştir. 1579-1590 Osmanlı-Safavi Savaşları ve Ferhat Paşa Antlaşması. 1579 yılında Şah Tahmasp'ın ölümü üzerine İran'da taht kavgaları meydana gelerek iç karışıklıklar çıkmıştı. Sınırdaki valilerin dönemin padişahı 3. Murad'ı bilgilendirdiler. Bu durumdan istifade etmek isteyen 3. Murat İran üzerine bir sefer düzenledi. Yapılan savaşlarda Osmanlıların üstünlüğü ile sona erdi. İran'ın barış istemesi üzerine Ferhat Paşa Antlaşması yapıldı 1590. Yapılan anlaşmaya göre doğuda Azerbaycan, Gürcistan, Dağıstan ve Luristan Osmanlı Devleti'nde kalacaktı. Bu anlaşmayla Osmanlılar doğuda en geniş sınırlara ulaşmıştı. 1603-1611 Osmanlı-Safavi Savaşları ve Nasuh Paşa Antlaşması. Nedeni Safavilerin Osmanlıların batıda yapmış olduğu Avusturya Savaşlarından ve Anadolu'daki Celal isyanlarından faydalanarak Ferhat Paşa Antlaşması ile kaybettikleri toprakları geri almak istemeleri. Sonuç Safavilerin üstünlüğüyle geçen bu savaşlar sonunda Nasuh Paşa Antlaşması yapıldı. Buna göre Ferhat Paşa Antlaşması ile alınan yerler Safavilere geri verildi. Safaviler yıllık 200 deve yükü ipek vergi vermeyi kabul ettiler. Kasr-ı Şirin Antlaşması. 1617-1618 Osmanlı-İran Savaşları ve Serab Antlaşması. Safavilerin Osmanlı topraklarına müdahalesi sonucu Bağdat'ı alması ve yıllık vergiyi kesmesi üzerine duraklama döneminin en uzun süren Osmanlı-Safavi Savaşları oldu. 4. Murat merkezdeki otoriteyi ele alarak Yeniçeriler arasında disiplini sağladı. Sonra 1635'te Revan, 1637'de de Bağdat olmak üzere İran'a iki sefer yaparak Bağdat'ı geri aldı.
Bu yüzyılın en uzun savaşı 4. Murat zamanında olmuştur. Sonuç 1639 yılında yapılan Kasr-ı Şirin Antlaşması'na göre Azerbaycan, Tebriz ve Revan Sefavilere verildi. Bağdat Osmanlılar'da kalacaktı. İki devlet arasında Zagros Dağları sınır olacaktı. Anlaşmanın önemi: Türk-İran sınırını büyük ölçüde belirleyen Kasr-ı Şirin Antlaşması ile çizilen sınır günümüze kadar devam etmiştir.
Osmanlı-Lehistan ilişkileri. 17. yüzyılın başlarında Lehistan'ın Osmanlı Devleti'nin himayesinde bulunan Eflak, Boğdan ve Erdel'in iç işlerine müdahalesi ve Osmanlı topraklarına saldırılar düzenleyen Kazakları koruması üzerine 2. Osman yani Genç Osman 621'de Lehistan seferine çıktı.
Osmanlı-Lehistan ilişkileri. Boğdan Kuzey Romanya, Eflak ise Güney Romanya'ya verilen isimdir. 17. yüzyılda Osmanlı-Lehistan ilişkilerinin bozulmasının temelinde Erdel, Boğdan ve Ukrayna Kazakları ile ilgili sorunlar yatmaktadır. Osmanlı-Lehistan arasındaki ilişkiler 3. Murat döneminden beri dostane şekilde yürütülmekteydi. Ancak 17. yüzyılda Kırım'ın Kazak denetimindeki Lehistan'a saldırması ve Lehistan'ın da Osmanlı sahillerine saldırması savaşı kaçınılmaz kıldı. Ayrıca Lehistan, Eflak ve Boğdan'daki Osmanlı egemenliğine karşı bazı girişimlerde bulunmuştur. Lehistan, Sokullu Mehmet Paşa döneminde egemenlik altına alınmıştı. Lehistan 1587 yılından sonra fırsat buldukça her defasında Eflak, Boğdan ve Erdel işlerine karışıyordu. Bunun üzerine Genç Osman, Lehistan üzerine bir sefer düzenledi. Yeniçerilerin gayretsizliği ve disiplinsizliği yüzünden istenilen sonuca ulaşılamadı. Lehistan seferi sırasında ordudaki bozulma padişahın dikkatini çekmişti.
Lehistan teklifi üzerine Hotin Antlaşması yapıldı. Anlaşmaya göre Hotin Kalesi Osmanlı Devleti'ne bağlı olan Boğdan'a bırakıldı. Her iki taraf birbirlerinin topraklarına saldırmayacaklar. Lehistan eskisi gibi Kırım Hanlığı'na 40.000 altın ödeyecekti. Savaşın önemi. Osmanlı savaşta başarısız olmasına rağmen masa başında karlı çıkmıştır. Askerin yetersizliği anlaşılmıştır.
Savaş sonrasında
askere az bahşiş, ulemaya verilen paraların azalması ve yapılan bazı ıslahatlardan menfaati zedelenenler Genç Osman'a karşı isyan çıkarmışlardır.
4. Mehmet dönemi Osmanlı-Lehistan ilişkileri. Sultan 4. Mehmet'in Lehistan Seferi ve Buçaş Antlaşması. Yarım asır sonra başlayan bu savaşlarda Lehliler Osmanlı himayesindeki Kazaklara saldırdılar. Ukrayna'yı yöneten Kazakların Osmanlılardan yardım istemesi üzerine savaş Podalya topraklarının üzerinde devam etti. Lehistan önemli zararlara uğradı. Kamaniçe ve Podalya fethedildi. Aynı yıl 1672'de Buçaş Antlaşması ve 1676'da ise Zarovna Antlaşması ile Podalya ve Zarovna Osmanlılara bırakıldı. Podalya'nın Osmanlılara geçtiği kabul edildi. Lehistan Ukrayna'dan çekilmesi kabul edilmiştir. Buçaş Antlaşması ile Osmanlı Devleti Kuzeybatı Avrupa'da en geniş sınırlarına ulaşmıştır. Uzun Boy, bir de sizden dinleyelim. Buçaş Antlaşması'nın önemini, sonucunu, ilgili maddelerini kısaca özetleyebilir misiniz bana?
Tabii, olur. Neden? Lehistan Osmanlı himayesindeki Ukrayna Kazaklarına saldırması ve Kazakların Osmanlılardan yardım istemesi. Sonuç: Sadrazam Fazıl Ahmet Paşa Padişah 4. Mehmet'le beraber sefere çıktı ve Lehistan mağlup etti. Lehliler barış istedi. Yapılan anlaşmaya göre Podalya ve Ukrayna Osmanlı'ya kalacak ve Lehliler vergi verecekti. Önemi: Osmanlı'nın batıda en son toprak kazandığı anlaşmadır. Osmanlı'nın batıda en geniş sınırlara ulaştığı anlaşmadır. Duraklamanın en karlı anlaşmasıdır.
Teşekkür ettim Uzun Boy.
Rica ederim. Görevimiz.
Osmanlı-Venedik ilişkileri iki devlet için stratejik öneme sahip olan Akdeniz'de üstünlük kurma mücadelesiyle başlamıştı. Fatih Sultan Mehmet, Venediklere bazı imtiyazlar vererek iki devlet arasındaki ilişkilerin uzun süreli barış sürecine girmesini sağlamıştı. Osmanlı-Venedik ilişkileri.
Osmanlı Devleti ile Venedikler arasında yapılan savaşların temel nedeni her iki tarafında denizlerde üstünlük kurma ve ticari faaliyetlerini en üst düzeyde gerçekleştirme amacı yüzünden olmuştur.
17. yüzyılda Osmanlı-Venedik ilişkileri 1645 yılında Osmanlı deniz güvenliğini zedeleyen ve Venediklerin elinde olan Girit adasının kuşatılmasıyla başladı. Girit, Ege ve Doğu Akdeniz'in güvenliği bakımından çok önemliydi. Daha sonra Vezir Deli Hüseyin Paşa Kandiye şehrini kuşattı. Ancak bu kale kendisini 25 yıl savundu. Venedikler bir ara Ege Denizi'ndeki Türk limanlarına saldırdılar ve Çanakkale Boğazı'nı kapattılar. Çanakkale Boğazlarını kapatmaları İstanbul'da kıtlığa neden oldu. Köprülü Mehmet Paşa'nın sadrazamlığı döneminde Venedikler yenildi, Girit mücahitlerine yardım ulaştırıldı. Daha sonra Fazıl Ahmet Paşa Girit'ten Venedikleri kovarak Kandiye şehrini fethetti. Bundan sonra Venedikler 1683 yılında Osmanlıların Viyana bozgunundan yararlanarak Mora'yı ele geçirebileceklerdi. Çünkü 1699 yılında Karlofça Anlaşması Venediklerin lehine sonuçlanacaktı. Girit'in alınması Osmanlı Devleti'nin Ege ve Akdeniz'deki hakimiyetini güçlendirmiştir.
Osmanlı-Malta ilişkileri. Malta, Akdeniz'in ortasında doğu-batı yönünde geçiş noktasını koruyan özel konumu olan dünyanın en korunaklı limanlarına sahip bir ülkedir. Kanuni Sultan Süleyman 1522 yılında Rodos adasını aldı. Rodos'taki şövalyeler de Malta adasına yerleşmişti. Osmanlı gücü Malta'yı kuşattı. 1565 yılında yapılan kuşatma şiddetli hücumlar son derece mustahkem Malta surlarını aşamadı. Malta 17. yüzyılda hem Osmanlı Devleti'nin karşısında olan denizci güçlerin yanında hem de 2. Viyana kuşatmasından sonra oluşturulan Kutsal İttifak'ın içinde yer almıştır ve Osmanlılar Malta'yı asla ele geçirememişlerdir.
Duraklama döneminde Osmanlı-Rus ilişkileri. Rusya'nın güçlenmeye başlaması 16. yüzyılın başlarında gerçekleşti. Rusya varlığını sürdürebilmek için sıcak denizlere inmek zorundaydı. Rusya'nın büyümesi için Osmanlı engelini aşması mutlak bir zaruretti. 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin içine düştüğü ekonomik ve siyasi buhranlar ile Safavi Savaşları, Batı'da Avusturya ile yapmış olduğu savaşlar Rusya'ya zaman zaman bu fırsatı vermiştir. Çehrin'deki Bahçesaray kale savunmasında Kazaklara yardım eden Rusya, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'ya 1678 yılında boyun eğerek çekilmek zorunda kalmıştı. 1680 yılında bizzat 4. Mehmet'in katılımıyla sefere çıkılması Rusları telaşlandırdı ve barış yapmak zorunda kalmışlardı. 1681 yılında yapılan Bahçesaray Antlaşması'yla Özü Nehri Osmanlı Devleti ile Rusya arasında sınır oluşturuldu. 1770 İstanbul Antlaşması. Viyana'da Osmanlı ordularının bozguna uğraması ve Rusya'ya emellerini gerçekleştirme konusunda yeni bir ümit verdi. Bu yüzyılda, yani 18. yüzyılda Osmanlı ordusunun Avusturya ve Venedik ile savaş halinde olmasından yararlanarak Karadeniz'e çıkmaya çalışmıştır. Azak Kalesi'ni kuşatmış, 1695 yılında Karadeniz'in kilidi olan bu kaleyi alamamıştı. Ama 1696 yılında Çar 1. Petro ertesi yıl Azak'ı nehirden ve karadan olmak üzere ikinci defa kuşatarak ele geçirmişti. Azak Kalesi İstanbul Antlaşması'yla 1700'de Rusya'ya bırakıldı. Böylece Rusya Karadeniz'e inme siyasetinde ilk adımını atmış oldu. Ayrıca bu anlaşmaya göre Rusya İstanbul'da da bir elçi bulundurabilecekti.